Bak,
Denilecek mi?
Tolga, bizimkiler sanki biraz kendilerini erken yıpratıyorlar gibi geliyor bize. Katılıyor musun?
Ya bir şeyler yapmak istiyorlar. Açıkçası şöyle yani.
Ve hızlı yapmak istiyorlar.
Hızlı yapmak istiyorlar. Bir de şey yani hani işte izliyoruz hep birlikte bu dizileri. Yani hiçbirini izlemesek bir şey de kaybetmeyiz açıkçası. Yani böyle hani o kadar suya sabuna değmeyen aslında olmasa da olur işler ki bunlar. Bu insanlar da kendilerini bir şekilde önemli, yani önemli derken hani anlamlı kılmaya çalışıyorlar. İşte bu konuşmalarla falan filan o anlamı yaratıyorlar. Çünkü sadece para kazanmak da mutsuz edici bir şey yani.
Tabii.
Evet çok para kazanıyorsun ediyorsun ama işte mesela ben şu an dizilerde oynayan bütün oyuncular o an o dizi setinde olmak istemez. Eğer motivasyonları para olmak istese. O olmasa başka bir şey yaparlar. Tiyatro yaparlar, başka bir senaryonun karakterlerini oynamak isterler vesaire. Bizim bu dizi sektörü çok yanlış bir yere gitti. Ve içindeki herkes yönetmeninden kurgucusuna, oyuncusuna mutsuz artık. Ve bu mutsuzluğu da böyle aşıyorlar işte böyle yani ben dünyayı kurtaracağım, ben şöyle yani bir şekilde ben aslında önemliyim.
Bir misyonum var benim, değil mi?
Evet bir misyonum var benim bu hayatta.
Beni dizide izlediğiniz kadar böyle şey değilim.
Evet.
Hani önemsiz
Tabii tabii.
Evet.
soap opera deniliyor ya onlara.
Evet.
Onun yıldızı değilim, yıldızcık değilim. Ben daha önemli bir insanım.
Evet, evet, aynen öyle.
Aman altı çiziliyor. Peki bu aralar İbrahim Çelikkol'un adı ya özel hayatı ya o meşhur Riva'daki evi ya da hayır dediği projelerle gündeme geliyor.
Gündemde.
2017 yılında Siyah Beyaz Aşk dizisinde Birce Akalay'la yolları kesişmişti. Ve de onlar da tıpkı Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat diye müthiş bir ikili oldular.
Evet.
Öyle ki adları aşk dedikodularına bile çıktı. Son bir paylaşım geldi. Fonda da şu vardı: talihim yok, bahtım kara.
İbrahim Çelikkol'un bu paylaşımına Birce Akalay da kayıtsız kalmadı. O da Teoman'ın Sevdim Seni Bir Kere Başkasını Sevemem şarkısıyla bu fotoğraf karesini paylaştı.
Başkasını sevemem.
Onu da dinleyelim. Ben ikisini tanımasam, sayfalarına girsem ne kadar büyük aşk yaşıyorlar, ne kadar seviyorlar birbirlerini derim.
Aşk yaşıyorlar. <laughs>
Evet.
Yani birisi de yazdığı zaman aralarında yakınlaşma var diye delirirler. E şimdi bu paylaşımlar neden?
İşte şey yani dizi öncesi böyle seyircileri bir toplayalım.
Neler oluyor orada? Bir
Evet, yakın.
<laughs>
gelsinler.
Çünkü dizinin
Gelsinler falan.
Bir soru işaretleriyle gelsinler.
çekimleri başladı.
Tabii biz de mesela şimdi onlardan bahsediyoruz, diziden bahsediyoruz.
Evet.
Böyle hani böyle fokur fokur yavaştan böyle kaynamaya başlıyor tencerenin.
Evet, evet. Bir yandan da
Fanları da zaten onların sevgili olmasını çok istiyor.
bak magazinci olarak <laughs> diyorum sana, o kadar yakışıyorlar ki.
Var mı bir şey diyorsun değil mi izlerken?
Evet. Yani İbrahim Çelikkol boşanma sürecinde eski eşi Mihre ile problemler yaşarken bile çocuğunu aldı, Birce Akalay'ın evine koştu, gitti, dertleşti falan.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Mihre ile evliyken bile Eşiyle böyle paylaşımlar <laughs> yapmadı.
Hayır, hayır.
Yani
Çok yakışıyorlar birbirlerine bence.
Çok yakışıyorlar. Kimyaları çok tutuyor.
Çok iyi bir uyum var. Hem fizik hem kimya, tamam 10 numara. Şey de sormak istiyorum sana. Dizilere baktığın zaman sence yılın çifti dizisi kim yılın çifti dizilerde?
ben bu sene çok dizi izlemedim, onu itiraf edeyim önce. Çünkü ben artık Türk dizilerinden, ulusal kanal dizilerinden biraz sıkıldım.
Sen dijitallerdesin.
Böyle bir de bir yere, evet bir de bir yere gitmiyor yani. 3-4 bölüm izliyorsun falan böyle. Ondan sonra kalıyor. Böyle daha evet daha dijital işlere gidiyorum. Orada da böyle çift olarak hani bir tavsiyem ne yazık ki yok böyle. Hani mesela Sıcak Kafa'da en son böyle bir oyuncuyu beğendim. Hatta şey dedim böyle, şimdi onunla ilgili bir yazı yazıyorum. Haluk Bilginer'siz dijital platform dizisi yapılamaz falan diye böyle.
Doğru.
Mesela
Biz de konuştuk seninle.
Biz, evet.
ilk dijital platform dizisinde
Gülşen bana diyor ki hangi bölümde çıkıyor <laughs> bekliyorum dedim.
tabii canım Haluk Bilginer'i kaçırdığımızda dijital
Hala bekliyorum.
<laughs> Öyle söyledim.
platform dizilerini, setlerini durdurabiliyoruz mesela.
Ama yemin ediyorum Müge'ye dedim ki, şöyle mesaj attım. Her an sanki bir yerden Haluk Bilginer çıkacak gibi geliyor dedim.
Çıkacaktı.
O da bana cevap yazdı. Çıkacak, merak etme.
Çıkacak, evet.
Bekle.
Ama mesela İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay gerçekten birbirlerine yakışıyorlar.
Çok iyi uyum.
Ben onlarda o Kadir İnanır, Türkan Şoray enerjisini alıyorum.
Evet. Kesinlikle.
İbrahim Çelikkol'u çok beğeniyorum. Onun böyle bir şimdi diziler daha çok kadın seyirci için yapılıyor diyelim. Öyle aslında zaten.
Evet.
O kadın seyirciyi etkileyen böyle hani maskülen bir tarafı var. Aynı zamanda da böyle bir kibar da şey yani karakter seçimleri de güzel böyle. Hani kaba değil, maskülen ama kaba değil. O şey böyle devam, kariyeri güzel devam ediyor yani böyle seçici bir kariyeri var.
Ama artık şöyle bir model gelmeye başladı. Yakışıklılık yetmiyor. Yeteneği de yanına koyarak etkileyeceksin. Kıvanç Tatlıtuğ, İbrahim Çelikkol gibi.
Evet.
Var birkaç örnek daha.
Çünkü her yer yani bütün diziler yakışıklı ve güzel.
Bak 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 bak.
Yani çok güzel, çok
Aynen.
Çok.
yakışıklı. Yani böyle izleyenleri mutsuz edecek kadar yakışıklı ve güzeller artık dizilerdekiler.
Aynen, aynen.
Böyle sonra gidip aynaya bakıyorsun.
Doğru.
Ya nasıl yani hani bunlar insansa ben neyim diyorsun ama onlar da insan değil aslında. Onlar da bir sürü dokunuşla ışıklar, şunlar bunlar ama başka işler hani estetik.
Işıklar tabii. Şeyi nasıl buluyorsun? Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir.
Yani hani böyle çok şey değil. Hani böyle bir mesela hani bir sonraki projede de onları birlikte görmek isterim diyebileceğim bir durum yok.
Ha, değil.
Ama iyiler, yakışıyorlar. Birbirlerini güzel tamamlıyorlar. Böyle karşılıklı oyunları falan filan da keyifli, güzel. Ama hani böyle şey böyle vay be tamam bunlar buradan tek oldular.
Oldular. Ha.
Tekrar bunları bir dizide birlikte izlemek isteyebileceğim bir durum yok.
Yok diyorsun.
Aynen.
Evet, seni magazin turuna çıkarıyoruz.
Peki nereye gidiyoruz? Magazin turuna mı?
İki oyuncumuz sette dövüş sahnesinde ölçüyü kaçırdı. Biri diğerinin burnunu kırdı sevgili izleyiciler.
Bir oyuncu şarkıcı oluyor.
Evet, o da ilginç.
Ona da şaşırdık.
Halbuki çok da popüler, iyi bir oyuncu.
Evet.
Şahan Gökbakar'dan Hasan Cankaya'ya bir mesaj var. Hasan da mesajı aldı ve Melis Sezen'in milyonluk anlaşması.
O nasıl bir rakam?
Bir dansla, bir ödülü kaldırmakla ve tabii ki yetenekli bir oyuncu kazandı.
Para basıyor.
Para basıyor şu anda.
İzleyelim.
İzleyelim.
Şoke eden itiraflar, saklanan sırlar
Hayır demek mümkün değil.
Bu çıkan haberlerle ilgili aşk haberleri vesaire neler söylersiniz?
ve kaçanlar.
Yüklü miktarda bir tazminat ödediniz.
İşte magazin dünyasında yaşanan en sıcak olaylar. Kendisini bir efsaneye dönüştüren Behzat Ç. dizisinin yeni sezonunu eşi, kızı ve rol arkadaşlarıyla kutladı.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir gecede neler söylemek istersiniz?
Vallahi keyfimiz yerinde. Yani güzel bir iş yaptık.
Eşiniz, kızınız da burada.
Evet. Geç bakalım aşkım.
Evet, bir daha yapmayacağım demiştiniz ama tekrardan devam ettiniz.
Daha bir daha yapmayacağım dedim ama güzel bir senaryoya kim hayır diyebilir ki? Behzat Ç'nin bu sezonda çok güzel bir senaryosu geldi. Hayır demek mümkün değil. İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Erdal Beşikçioğlu'nun hemen ardından ihanet iddiasıyla gündeme gelen Güven Kıraç mekandan çıktı. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde genç sevgilisiyle dudak dudağa yakalanmış ve eşi Başak Kıraç'ı aldattığı iddia edilmişti. Hemen ardından da Güven Kıraç'tan boşanma haberi gelmişti. Ünlü oyuncu gelecek soruları bildiğinden muhabirlere fırsat vermeden kendisi başka konularda konuşmaya başladı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz.
Evet, diyemedik.
Behzat Ç. geliyor. Bomba gibi geliyor.
Boşanmayla alakalı bir şey söylemek ister misiniz?
İnanılmaz, inanılmaz.
Yüklü miktarda bir tazminat ödediniz.
İnanılmaz.
Bir kozmetik markasının etkinliğinde Ezgi Şenler'le karşılaşıyoruz ve kendisini ilk kez makyajlı gördüğümüz için biraz şaşırıyoruz.
Bugün ışıltılı olayım dedim çünkü artık bir de moda bu ışıltılar bu sene tabii ki. Böyle katıldım işte.
İrem Helvacıoğlu takmış takıştırmış, sürmüş sürüştürmüş, davete koşmuş. Deniz kızı gibi cevaplıyor sorularımızı.
Sizin vazgeçemediğiniz bir makyaj malzemeniz var mıdır?
Rimel.
En çok onu mu tercih eder?
Dudak koruyucusu. Evet, rimel ya. Rimeli daha çok kullanıyorum galiba.
Siyah pantolonu, tüylü büstiyeri ve kalın tabanlı ayakkabısıyla Merve Oflaz da aynı etkinlikte.
2022 yılını bitirirken sizin için nasıl geçti desek 2022?
Çok güzel geçti.
Gerçekten mi?
Yani güzel bir yıldı. Acısıyla tatlısıyla geride bırakıyoruz.
Merve Oflaz'la olan 3 yıllık ilişkisini geçtiğimiz haftalarda noktalayan Alan Akkor'un Tara de Vries'le aşk yaşamaya başladığı iddia edildi. Ünlü çift bir eğlence mekanında birlikte eğlendikten sonra dışarı ayrı ayrı çıktılar.
Tara Hanım iyi akşamlar. İçeride Alan Akko Bey ile çok samimiydiniz. Neler söylemek istersiniz? Yeni bir aşk mı acaba?
Bir reklam kampanyasının yüzü olmak için iddiaya göre 15 milyon liraya imza attı. Miami'den yeni dönen oyuncunun tatili nasıl geçmiş acaba?
Çok keyifli geçti Miami.
Oraya hep birlikte aslında Sadakat, orada Telemundo diye bir kanal var ve hepiniz biliyorsunuzdur. Telemundo'da Sadakatsiz yayınlanıyor ve inanılmaz bir ilgi gördük biz oraya. Cansu da bizimle birlikteydi, Fatih Bey de.
Cansu Hanım'la beraber olduğunuz paylaşımlar çok konuşuldu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok beğenildi.
Vallahi çok eğlendik birlikte. Çok da özlemişiz birbirimizi.
Melis Sezen gizli bir sevgilisi olduğu iddiasını da yalanladı.
Benim hayatımda hiç kimse yok.
Aşk iddiaları oluyor.
Özel hayatımda hiç kimse yok. Aşk yok hayatımda şu an.
Hatice Aslan bir süre televizyon ekranında.
Şimdi
Melis Sezen 15 milyon liralık bir reklam anlaşmasına imza atmış.
Evet. Büyük para.
Çok iyi para.
Evet. Yani o kadar büyük tabii diziler sayesinde mesela bizde bizim televizyonculuk alışkanlıklarımız farklıdır.
Diziler sayesinde geliyor tabii bu paralar.
Mesela Amerika'ya gittiğinde işte MTV'de klibin yayınlandığında para alırsın. Bizde müzik kanalında klip yayınlatmak için para verirsin. Hani tanıtımın olsun falan diye.
Doğru.
Şimdi bizde de mesela bu artık diziden daha fazla, dizide kazanacağından daha fazla parayı ve bir anda toplu bir şekilde bu reklam anlaşmalarından almaya başladı. Özellikle kadın oyuncular. Dolayısıyla birkaç yıl içinde artık böyle ben bu dizide para almadan bile oynarım diyen bir oyuncu tayfası gelirse hiç şaşırmam yani.
Hiç şaşırmayız biz de.
Çünkü dizinin yan etkileri, olumlu yan etkileri, reklam anlaşmaları, dizi sayesinde gelen reklam anlaşmaları çok fazla. Çünkü kadınları ilgilendiren bir sürü sektör var. Büyük paralar dönüyor ve bu sektörleri yöneten insanlar artık böyle direkt düz televizyon reklamı vermek yerine işte böyle ekran yüzleriyle şununla bununla anlaşıp marka yüzleri oluşturuyorlar.
hı.
15 milyon mesela bu yıl oynayacağı diziden 15 milyon alamaz. Yani bir sezonda 15 milyon alamazsınız bir diziden.
Alamaz.
Evet.
Ama buradan alıyorsunuz mesela.
Fakat markalarda da şöyle bir şey var. O kadar kafası karışıyor ki insanın izlerken. Kim, hangisi, o dizide miydi, platformda mıydı, ruj muydu, şampuan mıydı, diş macunu muydu? Kafan karışıyor.
Tabii canım.
Halbuki böyle bir sürprizli, şu reklamı da izleyelim, dur şuna bakalım diyeceğimiz bir şey kalmadı sanki.
Yok maalesef yani çok fazla trafik var ama o trafiğin içinde önemli bir ya da böyle seyirciyi gerçekten ilgilendiren aa dediğin bir durum olmuyor. Mesela bir zamanlar hani banka reklamı vardı. Biz oradaki kızla çocuk birbirine kavuşacak mı falan diye böyle şey gibi dizi gibiydi o
Evet, evet.
Evet, dizi gibi aynen.
reklamın şeyi böyle. Kaan kim oynuyordu başrolünde de onu Kaan soyadını unuttum.
Evet.
Neyse. Evet. Şimdi mesela öyle bir reklam falan yok.
Kaan Girgin.
Kaan Girgin, tamam,
Kaan Girgin. Heh, bravo.
Bravo Eda'cığım.
tamam.
Vallahi tam onu düşünüyordum ki.
Aynen.
Devam edelim.
Hem tarzı hem de açıklamalarıyla geçtiğimiz haftaya damga vuran Aleyna Tilki ile Levent'te karşılaşıyoruz. Genç şarkıcı sevgililiğe inanmıyorum demişti ama yanındaki bu bey kim acaba?
Beyefendiyi tanımadık ama.
Çocukluk arkadaşım.
Hı hı. Aa, acaba
Aynen, şoförüm işten çıktı, bana yardım ediyor. Kardeşim var, arkadaşı var.
erkek arkadaşım peki onun ki?
Böyleyiz. Yok arkadaşı ya.
Ha, bugün bir şey çıkmadı.
Geçtiğimiz günlerde 7 sene evvel boşanan Çağla Şikel'le Emre Altuğ'un ayrılırken bir sözleşme imzaladığı ve basına sevgilileriyle görüntü vermeme kararı aldıkları iddia edilmişti. Bu soru Emre Altuğ'u biraz kızdırdı.
Gündemden haberim yok, haberin olsun. Hadi arkadaşlar. <laughs> Hadi canım. Onu haberi yapana sor. Gel burada söyleyeyim. Çekemediyse onu haberi yapana sor.
Yeşilköy'de sahne alan Derya Bedavacı'nın yanındayız. Ayda neredeyse 20 konser veren ünlü şarkıcının tek derdi kızından ayrı kalmak.
Benim en büyük derdim o. Kızımla hasretimiz, yani hasretiz eşimle zaten birlikte çalışıyoruz Murat'la. Kızımla ayrı kalıyoruz çünkü o İzmir'de yaşamayı tercih ediyor. Burada daha fazlayız İstanbul'da. Okulu orada. Biz de işte haftada 3-4 gün boşluğumuzda İzmir'e gidiyoruz ama tabii o koşturmanın arasında o da büyüyor gidiyor vallahi yani.
Cihangir'de karşımıza çıkıyor Hatice Aslan. Daha biz sormadan kendisi giriyor lafa. Şöhreti hayatını kolaylaştırıyor sözlerine açıklık getirdi.
Şöhret değil yani tanınmış olmaktan bahsettim orada. Tanındığın zaman çünkü bir ön şeyi geçmiş oluyorsunuz aslında. Yani ön yargıyı geçmiş oluyorsunuz bir sürü şeyi. Daha kolay. Şimdi tanımadığınız birine davranışınızla tanıdığınız kişiye davranışınız farklı olur. O anlamda söylemiştim.
Şimdi de Başakşehir'e gidiyoruz ve İzel'in güzel sesiyle kulaklarımızın pasını siliyoruz. Pelin Karahan'ın eşi Bedri Güntay ile birlikteyiz. Son sağlık durumu hakkında bilgi alıyoruz.
İyiyim, iyiyim. Bir operasyon daha olacağım. Şükürler olsun, şimdi daha iyi.
O önemli bir şey mi peki o?
Olacağım ameliyat çok önemli, yani önemsiz dersem olmaz ama önemli bir şey. Tabii ummadığımız bir şeydi. Burada thoracic outlet sendromu diye işte kaburganın altındaki bir kemiğin biraz damara fazla bası yapması sebebiyle pıhtı oluşmuş.
Yine bir alışveriş merkezindeyiz. Bu kez Yusra G'ye uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Öyle bir arkadaşımla bir şeyler yiyelim diye geldik. Kadınlara bakış açısı Neşet Ertaş'ın çok etkiledi tabii ki de. Ben de ilk eşini <laughs> oynuyorum. Leyla Hanım'ı çok severek oynadım. Müthiş etkilendim. Şahane bir dokusu varmış.
Kenan İmirzalıoğlu'nu görüntülüyoruz. Yakışıklı oyuncu ard arda gelen sokak hayvanlarına şiddet haberlerine tepki gösteriyor.
Nasıl bir vicdandır? Biz hakikaten ne zaman uzaklaştık bu kadar insanlıktan, vicdanlıktan, vicdanımızdan yani. Hani ben bir de köy biliyorsun, köy çocuğuyum. Köyde doğdum, büyüdüm. Kediyle, köpekle, inekle, koyunla falan. Yani insanlar nasıl bir bağlantı kuramıyorlar? Hani hele ki o kadar hayvanın içerisinde yaşarken anlayamıyorum.
Yüreğimiz sızlıyor, hep canımız sıkılıyor, üzülüyoruz. Yani bir kötü etkiliyor böyle şeyler. Ama bir taraftan da tabii muhakkak hani öbür taraftan da çok yardım eden, işte hayvanlar için hakikaten canını dişine takan insanlar var. Ben yürüyüş yaparken de görüyorum. Hani bütün hayvanları tek tek besleyenler, kedileri ayrı besleyenler, köpekleri ayrı besleyenler. O yüzden hep negatifleri düşünüp de ensemizi karartmayalım.
Siz de köye özlem duyuyor musunuz Kenan Bey?
Duysam da gidiyorum canım. Yani tabii ki hani o artık nostalji, çocukluk kaldı artık. Hani şimdi hani çocukluğu özlüyor musun gibi bir durum olur.
Yemek mi? Yani kendi çocuklarının öyle büyümesini istemez misin böyle doğayla, hayvanların içerisinde?
İsterim tabii, istemez miyim? Yani mümkün olduğu kadar da öyle yapmaya çalışıyorum. O yüzden de hani küçük bir yere hani işte domatesi biberi ekip hani Lalin oradan koparsın diye uğraşıyorum tabii hani.
Var böyle.
Benim hani çocuklukta yaşadığım şeyleri birebir ona yaşatmaya çalışıyorum. Yani köye sık götürmeye çalışıyorum ki hani işte orada bütün hayvanları görsün, kendi doğasında görsün.
Fulya Özgener ve oğlum.
Hep sorulan soruyu sana da soralım. Çok da anket de yapılmıştır üstüne. Kıvanç Tatlıtuğ mu, Kenan İmirzalıoğlu mu?
Şimdi ikisi de iyi oyuncu ama Kenan İmirzalıoğlu'nun sizin programda daha önce katıldığım bir programda da söylemiştim. Tonlama problemi var. Her zaman doğru tonlayamıyor. Ki tonlama bir oyuncu için çok önemlidir. Yani oyuncular aslında bedenleriyle, yani jest ve mimikleriyle oldukları kadar sesleriyle, diksiyonlarıyla da oynuyor.
Sesleri.
Mesela Şener Şen'i biz sesi ile oynayabildiği için Haluk Bilginer'i de, Okan Bayülgen'i de bunlar sesini de oynatır yani.
Evet.
Sesleri de onların ayrı bir aktör gibi oynar, duyguyu geçirir. Mesela Kıvanç o anlamda daha başarılı. Kenan tonlama problemini çözebilse ama çözemiyor yıllardır. Ne yazık ki çözemiyor. Bu arada mesela şimdi normal konuşurken, burada röportaj verirken iyi. Ama role girdiği zaman, yani Ezel'de de öyleydi.
Hı.
Son işinde de öyle. Olmuyor yani. Mesela Ejder Kapanı diye bir filmi vardı. Ben çok severim Ejder Kapanı'nı.
Hı, evet var.
Ejder Kapanı'nda mesela oynadığı karakterle tonlama, o karakterin ağzından çıkan tonlama o kadar farklıydı ki olmuyordu, geçmiyordu. Ama mesela gerekli bir oyuncu yani, iyi ki var.
Şimdi evet, Kenan İmirzalıoğlu olsun ya da o şeyde devam diğer oyuncular olsun. Birisi ona tonlamanda sorun var, çalışalım, ilerletelim deme cesaretini gösteriyor mu çevresinde? Çünkü o menajer ve çevresindeki kadrolar en iyisin. Yani sadece Kenan İmirzalıoğlu için söylemiyorum. Diğer sistemde de böyle, yani menajerler, yardımcıları, basın danışmanları, yapımcılar, yönetmen falan, aman abi çok iyisin.
Yönetmen, yapımcı.
Yolun başındayken olabiliyorsa oluyor ama artık belli bir, yani bu seviyeye geldikten sonra zaten artık herkes pohpoh perisi.
Evet, pop
Oo,
Övme şeyine geçiyor.
perisi.
bir Nuri Bilge Ceylan'la bir çalışsınlar.
Evet.
Evet, ama mesela şimdi hani Kıvanç Kıvanç deyip duruyoruz ya, mesela Kıvanç böyle şeylere açık biri.
Heh, işte açık olup olmamak.
Mesela iyi bir oyuncu koçundan, böyle bir eğitmenden eğitim alıp böyle, yani öğrencilikten vazgeçmeyen oyuncu şey yapar.
O eksiği kapatabiliyor.
Zaten tiyatro kökenli oyuncuların aslında hepsi avantajlı bu tonlama konusunda, öğretiyorlar onlara. Onlar düzgün tonlayarak, harika tonlayarak geliyorlar. Diziyle başlayanların bu konuda bir zaafı var. Onların da bol bol, yani yazları Tatile gitmek, deniz kenarına bir yerlere inmek yerine çalışsınlar ya.
Ders alsın.
Kendilerine yatırım yapsınlar.
Evet, devam edelim.
Fulya Özgener ve oğlu Milan'a bir alışveriş merkezinde rastlıyoruz.
Hülya Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sizi uzun zamandır görmüyorduk. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Bu arkadaşla birlikteyim.
O arkadaş çok tatlı ya maşallah.
<laughs> Çok. Tüm vaktimi kendisi alıyor.
Sosyal medyadan görüyoruz sık sık da.
Evet ya.
Çok güzel pozlar veriyor ya.
Çok.
Nasıl öyle oluyor?
Bilmiyorum gerçekten. O ilk ona hamileyken ben film çekiyordum. Ya orada bir şey oldu. <laughs> Ona bir şey geçti ama inanılmaz gerçekten. Ve kamera çok seviyor.
Gökay Kalaycıoğlu ve Gizem Deniz Kirişçi'nin sunduğu bir ödül gecesine gidiyoruz şimdi. Darbuka'da Müjdat Gezen, göbek atanlar arasında Suna Yıldızoğlu ve Nüket Duru olursa ortaya renkli görüntüler çıkması da kaçınılmaz olur. Genç oyuncu Mustafa Mert Koç'un burun estetiği geçirdiği iddia edilmişti. Burnunda bandajla açıklama yapan Koç şaşırtan gerçeği açıkladı.
Dövüş sahnesinde yumruk geldi burnuma, dört yerinden kırıldı. Kaza yaşadı, set kazası olabilir. O da bir süre işte bant kalıyor. Normalde bir daha yarın çıkartıyorum inşallah bantı da. Bunu da böyle açıklamış olayım burada. Haksız mıyım Okan? Bir estetik mi yaptın? He, iş devam ederken estetik yaptım. Ben de. <laughs>
Siz nasıl kardeşsiniz? Nasıl girdi o yumruk?
Evet.
Çocuğun dört yerinden kırılmış burnu.
Ya mesela bu
Tarık Emir çok mu gerginmiş acaba?
Ve burnu kırıldıktan sonra da sete devam etmiş.
ben aferin yani da, bu şey yapan burnu kırılan arkadaş profesyonelmiş ama öbürü çok değil.
Mustafa Mert.
Çünkü hani mesela tiyatroda evet tokat almak, tokat atmak bunlar öğretilir
Yemek değil mi? Almak. Hı hı.
Evet.
ve hani havaya atarsınız aslında. Yani gidip hakikaten adamın burnunu kırmazsınız. Biraz yazık olmuş. <laughs>
Evet.
Biraz acemice olmuş diyorsun o yumruk.
Evet evet aynen öyle.
Sen her geldiğinde sana böyle tarihi sorular soruyoruz. <laughs> O soruların bugüne düşen şeyi şu. Keşke oyuncu olmasalardı, başka güzel bir mesleği yapsalardı diyeceğin isimler var mı? Kadın kategorisinde ve erkek kategorisinde.
Ya var bizim yani şimdi başlasak saymaya falan sezon sonuna kadar gideriz. Bizim sektörde o kadar çok var ama
O kadar.
Bir ilk 3, ilk 5 yapsan.
bazısı yani mesela bir Beren Saat yani.
Bir Beren Saat.
Tabii canım yani böyle ha tamam mesela Aşk-ı Memnu tekrarlarını hala geçen bir arkadaşım var mesela yazışıyoruz. Ne yapıyorsun diyorum, Aşk-ı Memnu izliyorum diyor. Yani evet çok böyle popüler işlerde de karşımıza çıktı. Çok başarılı, iyi para kazanıyor vesaire vesaire.
Hı.
Başarılı derken yani iş aldığı için başarılı ama mesela oyuncu olarak yani ben seyretmekten hiç keyif almıyorum, zevk almıyorum.
Evet. Başka?
Böyle valla bir sürü oyuncu var yani dijitalde de var, şeyde de var. Bir de mesela iyi oynayıp bozan var. Bergüzar Korel gibi falan son işlerinde falan böyle artık başka böyle bir şeye geçen var.
Beren benim birim.
Birin.
Hı hı.
Hı.
Ondan sonra şimdi mesela Pınar Deniz.
Hı.
Yani Pınar da mesela. Pınar hem Aşk 101'de çok daha iyi oynuyordu.
Evet.
Yani çünkü o zaman bu kadar ünlü değildi. Ünlendikçe
Hı.
Doğallık gidiyor sanki.
şey oldu, doğalını kaybetti böyle. Rol kesmeye başladı. Hani rol kesmek deniyor ya buna böyle. Ve bu zararlı bir şey yani. Onu ben Pınar Deniz izlemek istemiyorum mesela. Karakterini izlemek. Ortaya koyduğu karakteri izlemek istiyorum. O karakter artık yok. Hep böyle bir Pınar Deniz izlemeye başladım. Bir de çok herhalde izlediğimiz için, şey yaptığımız için karşımıza çıkıyor.
Hı hı, her yerde.
Öyle algılıyoruz. Onun dışında kadın olarak başka kim olur? Şeyden de bu ama buraya girmez yani. Onu seyretmekten sıkıldım artık. Biraz böyle Ezgi Mola'dan biraz sıkıldım seyretmekten.
Hı.
Çünkü onun bazı oturmuş böyle
Mimikler mi?
mimikleri var. Her rolde o mimikleri bir şekilde yapıyor. O artık beni böyle bir şey yapmaya başladı. Böyle bir rahatsız etmeye, o karakterden yine uzaklaştırmaya başladı.
Uzaklaş.
Ama mesela Beren Saat keşke hani oyuncu olmasaydı, başka bir işte başarılı olsaydı ya da şöyle yapsaydı. O yarışmada mesela hangi yarışmaydı?
Türkiye'nin yıldızları.
Türkiye'nin Yıldızları'nda mesela ne kadar enerjik böyle yüksek yüksek
Türkiye'nin yıldızları.
Hı hı.
böyle neşeli neşeli performansları vardı.
Cıvıl cıvıl bir kız değil mi?
Evet, o skeçlerde falan oynarken sonra böyle böyle çok ağır yaşının üstünde rollere girdi. Yani Aşk-ı Memnu'dan başlayarak.
Aşk-ı Memnu öyle yaptı biraz.
Evet.
Hı hı.
Ama mesela bizim oyuncularımızın, bizim bütün kadın oyuncularımız böyle 40-50 yaşlarında oynayacakları o rolleri 20'li yaşlarda oynuyorlar. Sonra da oradan çıkamıyorlar zaten ve düşüyor.
Hı.
Oyunculuk enerjileri düşüyor da düşüyor da. Mesela ben bir oyuncu olsam bir dramdan sonra, bir dram dizisinde rol aldıktan sonra komedi arayışına girerim ya da başka bir karakter arayışına girerim.
Gelmiyor mu acaba? Yapımcılar da hep biraz ezber mi yapıyor?
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Evet, evet. Aynı role doğru seni sürüklüyor.
Tabii.
İşte Erdal Beşikçioğlu'nun VTR'sini girdiniz.
Nebahat. Evet.
Hı hı.
Ne yapıyor ediyor? Bir şeyler deniyor Erdal abi. Sonra geliyor Behzat Ç'ye. Tamam, senaryoyu çok beğendim falan diyor ama motivasyon aslında farklı biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden
Sıcak kafada da Şevket Çoruh gene arka sokaklardaki polis olarak karşımıza çıktı.
ya ben onunla ilgili tweet attım yani, hatta böyle biraz şey, sen bunun için mi arka sokaklardaki emekliliğini yaktın diye böyle.
Evet. Emekli. <laughs> Evet.
Çünkü hani bilmem kaç yıl polis oynadıktan sonra ilk işinde tekrar polis oynanır mı ya?
Yine tekrar polis.
Bilim kurgu yani neydim burada? İşte arka sokaklar polisiydim. Burada ne oldum? Bilim kurgu polisi.
Polisi. Evet.
Yani.